Vho mfounela Vho Masindi ndo mu vhona vhutshilo hawe ha vhu tsha pfala na luthihi mani vhone.
Şimdi bu saatimiz çalışmıyordu. Ben bunu bir söktüm, geri taktım. Ama her zamanki gibi Batı yine parça <laughs> israfı yapmış.
Artan fazla parça koymuş.
Fazla parça koymuşlar abi, parça arttırdım.
Onu satalım.
Vho mfounela Vho Masindi.
Evden aldırma dönemi peki bitti mi?
Ulaşım evden aldığın aldırma şeyi bitti.
Bitti.
Neden bitti?
Evet.
Ee, bu toplu taşımalarla bitti.
He.
Daha ucuza geliyor. O yüzden arıyorsun. Şu hat geçiyor bizim evin oradan. Senin evden bizim eve. Adam binip otobüse geliyor.
Akbil parasını da peşin veriyorsun.
Tabii.
Vho mfounela Vho Masindi.
Ee, Çetin abi, geçtiğimiz günlerde Bülent Arınç'ın bir açıklaması oldu çözüm süreciyle ilgili.
Zimbabwe Bakanı.
Zimbabwe Başbakan Yardımcısının. Dedi ki e, bacak bacak üstüne atan sekretere ihtiyacımız yok dedi. Konudan bağımsız olarak biz hani Türkiye toplumundaki sekreter algısını tartışalım diyoruz biz.
Evet. Yani aslında biz bu konuda da daha önce kitaplar da yayınladık. Sekreterin El kitabı gibi.
Vho mfounela Vho Masindi.
Geçtiğimiz haftada İstanbul Anadolu yakasına uygulanacağı söylenen doksan saatlik bir su kesintisinden bahsedildi. yirmi dört saati aşan bir süre ya.
Evet.
Neden saat olarak ifade edildi acaba?
Neden gün değil de saat?
Neden gün değil de saat olarak ifade edildi sence?
Harare Büyükşehir Belediyesi bu konuda erken davrandığı için projeyi geri çektiler.
Hmm.
Aslında artık Zimbabwe'de gün, ay, yıl yok.
Yasaklandı diyorsun.
Yok tabii, kaldırıldı. Çünkü yeni Zimbabwe'de yeni bir takvime geçildi. Ak saat. Ak saat yani mesela atıyorum işte bugün işte ak saat bir başladı bir ile. Şimdi atıyorum bilmiyorum, ben buraya programa girmeden önce bakmadım. Ak saat kaçı gösteriyor.
Onu gösteriyordu abi.
<laughs> Onu gösteriyor. O zaman daha doksana çok var. Şimdi gün, ay, yıl bizim zaman anlamında yeni Zimbabwe'de yapacaklarımızı yavaşlatıyor. Vatandaş günleri, ayları, yılları karıştırıyor. Ama saat dört yüz on üçüncü saatte şunu yapacaksın. yedi yüz on beşinci saatte bu işin var diyecekler. Bu yani. Yoksa doksan saat başka bir anlama gelmiyor.
doksan saat su gelmeyen bir İstanbul nasıl bir İstanbul olur sence?
Paslanır.
Vallahi savaş çıkarır. Burada cenabet insanlar var.
Ayvayı yeriz.
Evet Çetin abi, görüyorsun. Halkımızın bu konuda çeşitli görüşleri var ama benim en çok hoşuma giden şey oldu. Yeni bir bilgi edindim. Demek ki dünyada savaşlar kaynaklar yüzünden, topraklar yüzünden çıkmıyor. Cenabetlikten çıkıyor.
Değil mi? Doğru. Tabii o muhtemelen hani İslam öncesi tarihe dayalı savaşlardan bahsediyor.
Değil mi?
Çünkü İslam buna da bir çözüm buldu. Gusül abdesti, su yok, teyemmüm abdesti alıyorsun. Savaş çıkmıyor. Mesela düşman gelmiş sınırlara, şehirde birkaç tane cenabet var, onu buluyorlar. Hemen niye abdest almadın diyorsun? İşte sular kesik. Hemen teyemmüm aldırıyorsun. Düşman otomatik kendisi gidiyor.
Bildiğin gibi Amerika'da giderek yaygınlaşan e, metroya pantolonsuz binme şeklinde bir eylem mi diyelim? Bir durum var yani.
Evet.
Bunu bir eylem olarak nitelendirebilir miyiz bilmiyorum ama bir etkinlik.
Eylem değil, bir etkinlik bu. Bizde etkinlik yok. Bizde eylem var.
Bizde eylem var, Batı'da etkinlik var.
Batı'da etkinlik var. Evet.
Bu etkinlik Türkiye'ye de taşınmaya çalışılıyor. Sen ne diyorsun bu konuda?
Hı hı. Bence en e, basit ifadeyle Batı çöküyor bence.
Aa, yayına girdiğimiz esnada çökmemişti.
Çökmüş.
Şu an çökmüş olabilir.
Çökmüş, evet.
Hangi e, istasyonlara da metroya pantolonsuz binilir?
Binilir, sorunsuz inilir. Şimdi binilir de sorunsuz inilir mi?
Nerede ineceğim? Tabii o da önemli.
Yani o da var. Bir tanesi mesela Bağcılar Kirazlı durağından binebilirler. Garanti veriyorum, hiçbir sorun olmadan inebilirler.
Çıkmaz. Nerede inebilirler peki Kirazlı'da binince?
Ha. E, İkitelli Kayaşehir durağında inebilirler.
İki telli kay Kayaşehir.
Tabii çok demokrat, modern bir e, istasyonumuzdur.
Demokrat bir yer. Hmm.
Bunun dışında biraz daha bu taraflara geldiğimizde mesela Aksaray sıfır problem. Aksaray'da pantolonsuz bin, in.
İstanbul Aksaray ama.
Tabii İstanbul.
Ankara Aksaray değil, karıştırmasınlar.
Tabii tabii Ankara Aksaray değil.
Aman değil abi.
Hiç alakası yok.
Hiç alakası yok.
Ne saçmalıyorsun ya?
Demedin öyle bir şey. Öyle bir şey demedin.
Saçmalama abi.
Tamam abi buyur.
Onun dışında bir istasyonda bonus olarak öneriyorum. Oldu ki yanlışlıkla Ankara'ya gitti. Tekrar gelse Hacı Osman durağından binip inebilir yani. Hiç sorun çıkmaz. Ama onun dışında Osman Bey, Mecidiyeköy, efendime söyleyeyim, Levent, burada kefil değilim.
Levent. Dördüncü Levent. Hele sanayi durağında hiç misin? <laughs>
Aman ha. Bak oralara kefil değilim. Onu söyleyeyim.
Ben de değilim abi. Kesinlikle değil.
Vho mfonela Vho Masindi ndo mu vhona vhutshilo hawe ha vhu tsha pfala na luthihi mani vhone.